Geri açıyorum. Emmoğlu burada olsaydı derdi ya iki dıkım da ben yiyeyim. Aziz gel Aziz. Semaver çayı bir yanda.
Otu yayıldık.
Ot bir yanda maşallah, şuna bak ya, şuna bak ya. Eyle de ölecek, eyle de ölecek. Bu millet ne kazanıyor, nereye götürecek ben çözemedim anasını satayım.
Adam tek yazmıştı bu adam ne sakal artık video paylaşsın.
Şuna bak hele, şuna bir bak.
Benim ben mi? Annemi de babamla evde konuştum ya şey.
Bir yanda çokalıklı, bir yanda semaver, bir yanda mangal, etler.
Annem ne ettiniz diyordu. Babam da ne ettiniz diyordu. Dedim abi
Aa orada iki üç tane kanlı yarık koymuşlar. Hay maşallah maşallah. Ha. Görüyor mu lan, görüyor mu lan?
Ya
Daha var yok ki daha da var burada, yok da var yok.
Gel birazdan gel.